Palu ailesi davasında tüyleri ürperten detaylar. Damat Tuncer Ustael tüm aileye ispirto içirmiş. Palu ailesi ve ailenin damadı Tuncer Ustael'in yargılanmasında ikinci dava görüldü. Melike Tahnal'ın Sakarya'da öldürülmesine ilişkin davada tutuklu sanık Ayşe Palu, "Tuncer Ustael şifa bulmamız için kendi dahil hepimize ispirto içirdi. Melike'nin yanına gittiğimde ağzından köpükler geliyordu. Öldüğünü anladık ve annem Melike'yi yıkadı. Sonra Tuncer'le birlikte ağacın altına gömdü" dedi. Kocaeli'nin Körfez ilçesinde 2008 yılında Meryem Tahnal ve küçük kızı Melike Tahnal'ın kaybolmasıyla ilgili takipsizlik kararı ile kapatılan dosyanın tekrar açılmasıyla tutuklanan 6 kişilik Palu ailesi hakkında yargılandıkları mahkemece verilen karar bozuldu. Olayla ilgili süren soruşturmada kayıp Meryem Tahnal'ın babası Harun Palu, annesi Havva Palu, ağabeyi İsa Palu, kardeşleri Fatih Palu ve Ayşe Palu polis tarafından gözaltına alınırken, Palu ailesinin eniştesi Tuncer Ustael ve eşi Emine Ustael ise yaşanan olayla ilgili İstanbul'da katıldıkları bir televizyon programında canlı yayındayken gözaltına alınmıştı. Kocaeli 7. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada Palu ailesine çeşitli suçlardan hapis cezası verilmişti. Bu karar aile bireylerinin aynı avukat tarafından savunuldukları ve bu nedenle usul hatası gerçekleştiği gerekçesiyle Sakarya Bölge Adliye Mahkemesi tarafından bozuldu.